Set 203'ün çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şekilde olduğuna göre ifadesini alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye bize sormuş. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi burada ifadeleri vermiş. 2A, B ve 3C ifadesini alabileceği kaç farklı değer. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bunların tam sayı mı değil mi bilmiyoruz. Yani bunların hepsi bakın arkadaşlar A'da, B'de, C'de tam olarak 4'e yapışık olabilir. Ne gibi? Bakın A dediğimiz şey 4,00001. B dediğimiz şey 4,000011. C dediğimiz şey 4,0000111 gibi bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bunların hepsi gayet mümkün. Şimdi o yüzden de biz şöyle diyeceğiz. Diyeceğiz ki bunların hepsi 4 olsun öncelikle. Hepsi 4 olur. Burada kaç tane var arkadaşlar? 2. Bunların hepsi birbirine eşit olduğunu düşünelim. 2, 3, 6. Yani 6 tane ifadenin hepsi 4 olsa ne olur? 24 olur. Hepsi 6 ne olursa olur? 36 olur. Ama hepsi 4 değil değil mi bunların? O zaman 24 olamaz. Hepsi 36 da değil. O zaman 36 da olamaz. Ama arasındaki her şey yani milyarlarca ihtimallerin hepsi olabilir. 24 ve 36 arasında kaç tane sayı var diye baktığımız zaman arkadaşlar. Burada ikisini birbirinden çıkarıp bir de 1 çıkarmamız gerekiyor. Aradakini bulduğumuz için 11 tane ifade vardır aralarında. Bunların bu tarz soruları bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi gelelim buraya. Olduğuna göre A tam sayısı en az kaçtır demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar mantık oldukça basit. Şimdi burada A B'den büyük, B de C'den büyük. Şimdi ama bunlar büyük de bunları tam sayı gibi düşünmemeniz gerekiyor. Buraya eğer 20, 23 gibi sayılar vermeye çalışırsanız işiniz oldukça zorlaşır arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Şimdi bu bundan büyük ama belki de çok az büyük. Yani bu 4, bu 4,1119, bu işte 4,1118 falan gibi çok yakın birbirine gibi sayılar. O yüzden şöyle düşünelim arkadaşlar. Diyeyim ki bunların hepsi birbirine eşit olsaydı. Hepsi birbirine eşit olsaydı. Ne olurdu burası? A, 2A, 3A topladığımız zaman 6A eşittir 129. 129'u 6'ya bölelim arkadaşlar. Ne oldu? 21 virgül bir şey çıktı, tamam mı? 21 virgül bir şey çıktı. Şimdi o zaman bunların hepsi 21 virgül bir şey olsaydı bunu sağlıyordu. O zaman A'nın tam sayı değeri diyor ya. A bunlardan büyük olsun. A 22 olsun. Bunlar yine 21 virgül veya 20 virgül bir şey olarak takılsınlar. O zaman A en az 22 olabilir buradaki soruda. Çünkü neden? Zaten hani orada önemli olan tam sayı olması ya. Hepsi birbirine eşit olsaydı 21 olurdu. O zaman ne olacak? Biraz bunlar az bir şey A'ya verecekler. Kendileri az bir şey küçülecekler. A o zaman en küçük yani en az 22 olabilir. Yani 21'den büyük olacak kesin olduğu için 22 olabilir. Gelelim buraya. Boyutları aynı, ağırlıkları farklı olan tuğlalar yukarıdaki bir üst üste dizilmiş. Tuğlaların ağırlıkları aşağıdakinden yukarıya doğru artmaktadır diyor. Yani D'ninki en büyük oluyor. Yukarıda A, B, C, D ağırlıklarına sahip tuğlaların oluşan dikdörtgen prizması şeklindeki cismin ağırlığı 156 kilogram olduğuna göre D tuğlasının ağırlığı tam sayı cinsinden en az kaçtır diyor. Şimdi sevgili oldukça basit. Yine aynı mantık. Şimdi burada nedir bizim olayımız? D büyüktür, C büyüktür, B büyüktür, A gibi bir durum var ortada. Şimdi diyeceğiz ki biz de o zaman bunların hepsi birbirine eşit olsun. Kaç tuğla var? 6 tuğla var. Şimdi 6 tuğlanın hepsi birbirine eşitse 156 bölü 6 kaç eder sevgili arkadaşlar? 26 eder. Bunların hepsi 26 olabilir. Arkadaşlar hepsi 26 olabilir ama biz ne diyeceğiz? Hepsi 26 olamaz. Çünkü D'nin daha büyük olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar mesela bununki işte 25,9, 25,9, burası işte 27,8 gibi bir şeyler olacak ama en son D'yi bir tam sayı yapacağız. D 26 olamaz sonuçta. O zaman en az kaç olabilir tam sayı olarak? 27 olabilir gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Bu soruların çözüm mantığı budur. Bir sonraki sette görüşmek üzere.